Raj, iyi görünüyor muyum? Sarimi böyle mi tutturayım, böyle mi?
Aşağıda.
Böyle mi?
Evet.
Sen neden böyle bakıyorsun?
Arkana bir bak.
Her şey yolunda mı?
O şey... Kopçan açık kalmış. Şimdi gidebilirsin.
Öyle güzelsin ki beni büyülüyorsun. Merak ettim. Böyle nereye gidiyorsun ha? Bana söyler misin? Sen kaçabildin. Ama Şila'yı kim kurtaracak? Yarın aynı şekilde kollarımda olacak. Beni nasıl durduracaksın?
Bu kınayı bile önleyemedin. Düğünü hiç sanmıyorum. Her neyse işte. Niçin vaktimi boşa harcıyorum? Hem de seninle. Haksız mıyım? Yengeciğim.
Gül sen. Bugün kına yapılacağı için sonuna kadar sevin. Ama düğünün ona izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.